Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde sıkıldığımızda, yani bu karantinada yapabileceğimiz bazı şeyleri sıralayacağım. Hepimiz biliyorsunuz karantinadayız ve sıkılıyoruz. Ben de sıkılıyorum tabii ki sizin gibi. Dersler de var. Sadece derslerle yapınca bu şekilde derslerden sıkılıyoruz ve çalışma isteğimiz gelmiyor. Ben de birkaç şey düşündüm ve bunları size anlatmak istiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önerim tabii ki de bir İngilizce mektup yazmak. Ee, tabii ki farklı dillerde de olabilir ama bence hepimiz ortaokulda İngilizce öğrendiğimiz için en kolayı bu olur diye düşündüm ve bunu yaptım. Şöyle başlayabiliriz işte, merhaba benim adım Elif diyerek yapabilirsiniz. Hepimiz birazcık da olsa geliştirmişizdir diye düşünüyorum. Hem eğlenceli de olabilir. Ben yazabildiğim kadar yazdım arkadaşlar. Tabii ki siz de böyle bütün sayfayı yapamazsınız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tavsiyem ise e, kendi kitabınızı yazma. Bence çok iyi olur. E, yani düşüncelerinizi yapabilirsiniz. Hayal gücünüzü kullanabilirsiniz ya da nasıl diyeyim, kendi hayatınızı yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü tavsiyem ise kendi defterinizin üstünü süsleyebilirsiniz. Mesela ben şu an bir çiçek çizip defterimin üstüne yapıştıracağım. Hem kendi tasarımınız olur. Çok iyi olur bence, sıkılmazsınız da. Tavsiye ediyorum bunu. Şu an ben bir pergelle e, yuvarlak çizmeye çalışıyorum daha düzgün olsun diye ama tam çizemedim. Videoyu durdurmaya çalışıyorum tabii ki de.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu kesiyorum. Daha sonra defterime koyacağım. Yani daha doğrusu yapıştıracağım kapağına. Ee, neden kare kestim diye sorarsanız bence böyle daha güzel olur diye düşündüm. Evet, şimdi defterimin üstüne yapıştıracağım. Tabii ki de videoyu durduruyorum ve defterimin üstüne böyle tam yapıştırmadım ama öyle bir göstermelik koydum. Tabii siz daha güzel şeyler çizersiniz. Ben şu an birazcık hızlı olsun diye böyle yaptım. Dördüncü tavsiyem ise e, yanınızda yani bileklik yapabilirsiniz. E, bence en güzel şey, e, YouTube'da bir sürü bileklik yapım videolar var ve çok kolaylar arkadaşlar. Bir gün istiyorsanız sizlere çekebilirim bunu. E, ben öyle bir tane sevdiğim ipi getirdim ve gösterdim. İşte yapabilirsiniz diye. E, bir sonraki videoda belki inşallah yaparız. Beşinci tavsiyem ise arkadaşlar, kendi tişörtünüzü boyayabilirsiniz. Ben burada boyamadım. Neden diye sorarsanız, e, çünkü ben beyaz rengi seviyorum. O yüzden boyamak istemedim. Bu, bunların açıklamalı kısmını başka bir videoda da çekebiliriz istiyorsanız. İnşallah e, tavsiyelerim yararlı olmuştur. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.